Evet değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bazen deniyor ya, benim şu kadar arkadaşım var, şu kadar dostum var, şu kadar taraf etrafım var. Yani bunu şöyle algılamak lazım. İnsanlar eğer sizden menfaatleniyorsa, sizden bir şeyler alıyorsa, umuyorsa sizin yanınızda oluyorlar. Ne zaman ki menfaatleri bitti, işleri güçleri halloldu, size ihtiyaçları kalmadı, işte o an sizi terk ediyorlar. Bunlardan ne arkadaş olur ne de dost olur. Dost sonuna kadar başımıza gelen herhangi bir olayda yanımızda olandır. Yani bir anlamda ölümüne kadar yanında olan insandır dost. Yani vefalı olan insandır. Bu tıpkı bir yolculuk esnasında sizinle gideceği yere kadar eşlik eden, yani sizin arabanıza aldığınız insandır. Gideceği yere varınca sizin aracınızdan iner, sizi yalnız bırakır. Bunu böyle algılayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.